Tahliye taahhütnamesi imzaladınız, evinizden olabilirsiniz. Kira sözleşmesi yaparken ev sahibi tarafından kendinize imzalanmak üzere boş tahliye taahhütnamesi size verildiğinde öncelikle bu tahliye taahhütnamesindeki tarihin ne olarak yazılacağı ya da boş olmadan da verildiği durumlar da söz konusu olabiliyor. Mutlaka tahliye tarihini yazmanız gerekiyor. Eğer tahliye tarihini yazmadan o an herhangi bir tarih yazdığınızda o tarih geldiğinde evi tahliye etmediğiniz durumda artık ev sahibi tarafından açılacak davayla tahliye kararı almanız mümkün olabiliyor ve çok kısa bir zamanda da bu tahliye kararı alınarak evi tahliye etmek zorunda kalabiliyorsunuz. Mutlaka kira sözleşmesi imzalanırken aynı gün olması tahliye taahhütnamesinin geçersiz olduğu anlamını taşıdığından dolayı eve yerleştikten yaklaşık 1,5-2 ay sonra bir tahliye taahhütnamesi vermeniz ve o tahliye taahhütnamesinde verilen tarihe de uygun davranış sergilemeniz önem arz ediyor. Eğer verilen tarihte tahliye etmeme durumunuzda da yine ev sahibinizin bir yıl içerisinde almış olduğu o tahliye taahhütnamesine uygun olarak işlemlere başlama hakkının da olduğunu bilmenizde fayda var.